Evet gençler. GoPro'nun yine birkaç sıkıntısı oldu. GoPro'yu da dava açacağım artık. Şarj olmamış, şarja takmıştım. Ondan sonra şu aşağıdaki volt voltayı bağlayamadım falan filan. Kontrol edemedim. Neyse, yolculuk devam ediyor. Yolculuk devam etti. En son nerede video çektik? Yolda çektik. Polis hikayesini falan anla- anlattık. Ondan sonra uyumuşuz biz yolda. Hüseyin, ben, Almira. Şoför sürmeye devam ediyor. Hala sürüyor ya. <laughs>
Allah kahretsin, yemin ederim bak saat kaç? Dört buçuk. Dün sabah yedide uyandım. Hala ayaktayım. Hiç yemedim, hiç uyumadım.
Adam uyumadı abi. Cin gibi. Neyse hocam. Neredeyiz?
New York'tayız. Niye geldik?
New York. Nereye geldik?
Brooklyn'deyiz.
Brooklyn'deyiz.
Niye Brooklyn'deyiz?
Niye Brooklyn'deyiz?
Abi on dört Pro almaya geldik. iki tane.
on dört Pro. İki tane on dört Pro şey kayış paket.
Gayış Edition.
Kayış edition. Dikkat et, ona vurma bak.
Niye lan? Bir tane dokunayım.
Dokun dokun.
Ya bu ne yapar ya? Ne yapar lan?
Bak trafik. Hocam New York trafiği nasıl?
Bok gibi ya. Üstüme çıkacak adam şimdi.
Vallahi İstanbul'dan beter mi?
İstanbul İstanbul halt etmiş.
Halt etmiş. Bak şuna bak.
Ha geldik mi? Az kaldı.
Bina, bir tane az önce bina vardı. Bilmiyorum, şuradan şöyle çeksem gözükür mü? Şu binalardan biri.
Binanın sonu gözükmüyor ki.
Bak gözüküyor şuradan bir şeyler. Bu binanın ya hava sisli biraz, kapalı bugün.
Hedef solunuzda.
En üstü gözükmüyor. Bulutların içinde kalmış. Kaç katlı sayamadık. Hüseyin sen sayabildin mi lan kaç katlı?
Birader şuraya herhalde birader.
Ben denemedim oğlum, manyak.
Geldik, çek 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 çek.
Geldik mi? Bura mı?
Ha şurası.
Sen bizi indiriyor musun şimdi?
Orada indirmez.
Şimdi sizi tükürebilirim isterseniz. Ya da U çekip sağ, sağda sizi de bekleyebilirim.
Bassan biz neriz?
Şuraya bir yere çekeceğim işte.
Geleceğim mi?
Çekebilirsem.
Bir tur atarsın işte. Jelibon güzelmiş. Hüseyin son zamanlarda... Aa bak şu otobüs.
Aa bak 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 bak. Şuna bak.
Şu otobüsü bilirsiniz G T A'dan.
Ha nasıl döneceğiz şimdi burada?
Bunu bilirsiniz.
Ha sen.
Bunlar da arkadaşlar şu stop yazısı önüne geçti mi sağdan soldan hiçbir şekilde geçiş yapamazsınız. Bu kural önemli.
Abi sola dönüş yok şu an, haberiniz olsun.
Yok mu?
Yok.
Bir inelim mi?
Aa dönem var mı şurada? Sanki dönem var gibi. U çekeriz bir. Oğlum bura ne nasıl stat gibi?
Ne lan bura harbi? Önemli bir yer galiba.
Ne? Barclays Center diyor oğlum.
Oğlum stat gibi duruyor, dışına baksana. A V M mi?
Center diye stat mı olur oğlum manyak? Diyeceğim de bunlar Yankee'ler.
Yani. Yankee mi bunlar?
Burada her şey olur. Yani Yankee'lerler ya Amerikalılar yani.
Ben de Yankee'yim.
Şuradan, şuradan U çeksem acaba ceza yer miyim?
Bence yersin birader ya.
Bence de yersin ya. Riske gerek yok. Bak şurada kamera var. Bak security araba. Kamera. New York Police Department.
Ha gördüm gördüm.
New York polisi acımaz arkadaşlar.
N Y P D.
Hatta biz burada arabadan insek yine keserler. Eminim.
Bence de ben o yüzden inmek istemedim orada.
Sağa çekeyim o zaman ben şurada.
Şurada Best Buy da var.
Sağa çekeceğim de ben nereden dönüp geleceğim işte.
Oğlum bir U F C maçı mı izlesek lan?
Ne maçı?
U F C.
Bana be.
<laughs> O ne be? Şey yok mu? McGregor mu vardı bir aralar?
He, dövüş maçı mı?
Ha.
Var mıdır lan? Ama çok pahalıdır onun bileti ya.
Bilmiyorum. Ben dövüş sevmiyorum ya. Vahşi.
Niye ya?
Vahşi aga.
Abi spor oğlum.
Öyle vahşi spor mu olur oğlum? Ağızları burunları kanıyor.
U F C harbiden spor olmadığını düşünüyorum ben de de U F C'nin ama
Oğlum adamlar ölüyor lan.
ha?
Olsun ya.
Ölüyor lan.
Bana yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Arkadaşlar böyle New York.
Abi insanlar yolda yürürken ölüyor.
Doğru. Da yani ne bağlantısı var şu an?
Yani <laughs> ölmesi normal abi, adamlar dövüşüyor, spor yapıyor.
Oğlum böyle spor olmaz ya.
Snowboard'da öle, ölenler var. O spor.
Bence gentle, bence gentleman bir spor değil.
Niye oğlum, ben kaç tane maç izledim. Adamlar birbirinin ağzını burnunu kırıyor. Sonra maç bitiyor, sarılıyorlar, öpüşüyorlar.
Ya oğlum.
Aslında var ya, en centilmen spor bu. Ha, maçtan sonra sarılıp öpüşebiliyorsan önce ama bak onu gördüm.
O bak lan bak Raw Raw SmackDown.
Bana SmackDown.
Oğlum SmackDown burada yapılıyor demek ki lan.
Ana. Oğlum ben şey lan, ben Rey Mysterio'yum. Abi yolları bilmiyoruz, ne yapalım?
Arkadaşlar şimdi Apple'a gideceğiz.
Aha.
Apple'dan şey verdik. Order vermiştik. Onu alacağız. on dört Pro. Ondan sonra oradan bir Times Square falan. Manhattan mı? Manhattan mı oluyor hocam?
Bekleyeceğim sizi.
İşte biz bir girsek, bir şöyle bir baksak beş dakikaya çıkabilir miyiz?
Bak ne yapalım biliyor musun? Şu dörtlü yakmış ya sağ tarafta.
He.
Oraya geçmeye çalışayım, size indireyim orada ben.
Tamam. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Apple, Brooklyn. Ne yapıyoruz? iPhone on dört Pro'muzu alıyoruz. Girelim.
Adam içini de göster.
Evet arkadaşlar, aldık iPhone'ları. Göster bakayım iPhone'ları.
Adam iç cebinde taşıyor ya.
<laughs> Ne bu hocam?
Bu kadar değer vermiyor yani.
Bu son çıkan iPhone on dört Pro.
Çok iyi.
Son çıkan.
Bu kadar.
Önce önce çıkan da var demek.
Hayırlı olsun hocam.
Özelliklerine bakmadım.
Hayırlı olsun hocam.
Kapital, kapitalist köle.
Ben de bakmadım. Ben çanta aldım. O çanta almadı. Böyle aramızda bir fark var.
Dün yaptığım şey anlatsana sen.
Neyi?
Dün MacBook Pro aldım. Bilgisayarı açtım. MacBook'u kurdum. YouTube açtım. MacBook Pro özelliklerine girdim. MacBook Pro ile. MacBook Pro ile MacBook Pro'nun özelliklerine girdim.
Ha. Bilmeden aldı. Güvendi. Güvendi adam.
Ya hayır ya zaten girdim zaten şey yaptım.
Şunları çantaya koyalım mı abi? Yahya, şunları çantaya koyalım ya.
Bilgisayar
Let's go.
Evet arkadaşlar, iPhone'ları aldık, gidiyoruz. Zaten şey yapacağız.
Ya niye dönen bir yerden çıkıyorsun? Gel şuraya ya.
Ben döneceğim abi ya. Ne oldu? Aynı zamanda çıktık. Aynı zamanda çıktık.
Sen efor sarf ettin abi.
Oğlum bu bina kaç kat lan?
iki yüz.
Vince bak vince.
Oha bak bak bak, onu çek onu çek.
Ay bak görüyor musun şurada? Kaybolmuş bina. <laughs> Kaybolmuş. Vallahi sislerin içinde.
Şimdi nereye gidiyoruz? Ayakkabı alacağız.
Hocam şu otobüsler çok cool ya.
Hangi otobüs ya? Şey mi?
Şu ee, oto, okul otobüsü.
Öğrenci otobüsü.
Arkadaşlar New York, New York yani.
Vallahi New York, New York. Bak burada şeyler var. Böyle sosisçiler var. Seyyar. Bizim Kazım Büfe nerede abi?
Ağzım mı?
Kazım Büfe. Biliyor musun Kazım Büfe'yi?
Yok kardeşim, bilmiyorum. Adanalıyım kardeşim.
Sen biliyor musun?
Neyi?
Kazım Büfe.
Ne?
Kazım Büfe.
Biliyorum tabi la.
Valla.
Geç geç geç.
Aa, Bank of America. Şuradan ben çekip olacak mı abi hemen?
Şimdi bir az önce bir dükkan gördük.
Ben yoktan ben de paramı yatırayım bari ya.
Orada ayakkabılar falan vardı. Jordan'lar falan vardı. Oraya gidiyoruz. Oradan bir Jordan yapıştırabiliriz. Yahya Jordan alacak mı?
Alacağım tabi la.
Valla.
Tabi lan gidek de bakak oğlum.
Oğlum ben şey gördüm.
Lan gel ezileceğim manyak gördün diye ya.
Sa- sarı mor sarı mor Jordan gördüm.
Saat kaçta kapanıyor bu?
Bir de hangisi?
Bu Bank of America.
Bilmiyorum ki.
Abi ne kadar saat?
Evet arkadaşlar, açılış videosu arabada Manhattan Manhattan'a gidiyoruz, Times Square'e. Kutu açılışı yapılsın. Hüseyin hocam aç bakayım.
Mısın hocam?
Şöyle yakın çekin. Allah hayırlı olsun kardeşim.
Allah Allah.
O neymiş lan?
Bu ne lan?
Cıkırt et bakayım, cıkırt.
Üf, çok dehşet gözüküyor oğlum. Arkasını göster, arkasını. Rengini göster.
Allah on numara hocam. Hayırlı olsun.
Valla Deep Purple var diye üzülüyorduk ama iyi ki de Deep Purple almıştı abi. Her zaman yeni rengi alacaksın.
Aynen abi, yeni renk önemli. Adamlar bir şeyler biliyor ki satıyor abi. Bak bu önemli bir açılıştı. Hayırlı olsun hocam.
Eyvallah hocam.
Allah güle güle fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi nasip etsin.
Evet. O zaman birazdan arkadaşlar aynı işlemi Semih kardeşim de gerçekleştirecek.
Aynen.
Hani onu da göstermeye gerek yok. Benim Semih'e bir hediyem var.
Aynen.
Videodayken aynen.
Allah Allah.
Videodayken onu veririm ben Semih'e.
Neymiş lan?
Kanka.
Biz ikimiz de şeffaf kılıf aldık bu telefonlar için kanka.
Hı-hı.
Benim Semih'e bir uğur parası hediyem var.
Ay kardeşim duygulandım lan şu an.
Lan Semih dur ağlama oğlum.
Ağlayacağım valla.
Mendil yok oğlum dur.
Semih'e bir ne kadar oluyor? Bir kırk lira para vereceğim.
<laughs> Arkadaşlar iki dolar. Şimdi bu iki doların önemi ne Hüseyin?
iki dolar çok bulunmuyor abi. Şans parası diye geçiyor.
Şans parası.
Hani bu da öyle yoruyorlar. Şans parası.
Hüseyin kardeşim bana iki doları verdi. Ben bunu şans olarak telefonumun arkasına saklayacağım.
Ben şanslı bir insan olmadığım için bana çıkmadı hiçbir yerden. Tipten mipten gelmedi iki dolar. Ben gittim bankadan kendi şansımı kendim yarattım. Gittim bankadan aldım.
Ama bana geldi. Ben kimseden almadım.
Ama ama daha sonra Kelly adında bir e, çok sevdiğim bir insan bana iki dolar hediye etti.
Bana hediye etti.
Ve ben bunu kullanıyorum yani en önde. Bu onun hediye ettiği şey.
Kapak fotoğrafı olsun mu bu? iki dolar.
Olsun abi fotoğraf.
iPhone o şey iPhone'da göster şöyle. Bir de sen kapak fotoğrafı.
iPhone, iPhone nerede abi?
Nerede ne bileyim oğlum.
iPhone burada abi.
Şöyle Yahya'yı da biraz şoför gibi alayım.
Ya bırak ya. Beni çekme artık ya.
Kaldır ha. Bunu kapak fotoğrafı olarak eklerim ben.
Ya beni çekme artık ya.
Tamam sağ ol kardeşim.
Rica ederim.
Ben bunu hiç şey yapmayacağım.
Yani inşallah harcamazsın birader.
Harcamayacağım abi. Zora sıkışsam bile harcamayacağım bu parayı.
Har-
Semih.
He.
Harcadıysan öl yani. Öyle bir durumda harca yani, anladın mı?
Tamam.
Ben bu videonun başından sonuna kadar araba sürdüm anasını. <laughs> Ne ya, hiç yapıştım lan buraya.
<laughs> Yok lan, Apple'a geldin ya.
Ha geldim.
Bu arada şey e, mağazaya girdik bir tane. Nike staff'lar vardı.
Ha.
Jordan'lar Jordan'lar.
yüzde elli indirim her şey.
yüzde elli indirim falan vardı. Bizim dayı, şoför dayı bayağı bir şey aldı.
Yapıştır.
Ben alamadım. Bir tek eşofman aldım çünkü yedi numara şey yokmuş.
Bunu çekeceğim böyle.
Jordan yokmuş. Başka bir yerden bakacağım. Ne?
Semih açılıyor. Semih şunu çek.
Açılsın bakayım. Ya çok da önemli değil kanka bu saatten sonrası ya. Aldık ya. Oy elmaya bak. Yemişler oğlum elmayı.
Elması da farklı lan bunun.
Elması da farklı değil mi?
He, daha parlak.
Oğlum biz kırılmaz cam almayı unuttuk lan.
Onu ayarlarız ya.
Kırılmaz oğlum manyak. Ben de ben de takmıyorum.
Buluruz şeyden. Takmıyor mu?
Hı.
Niye?
Bir ara takıyordum. Ulan, burada orijinal çektirdim şerefsizlerden.
Dur ben kılıfları mılıfları ayarlayayım. Arkadaşlar görüşürüz.
otuz lira mı verdik?
Bye.
kırk lira.
Evet arkadaşlar, ışığımızı açalım. Burada kurulumu yapıyoruz. iPhone on bir, on dört Pro yüklemeye devam ediyor. Köprü Brooklyn Bridge'den geçiyoruz şu an. Brooklyn Bridge. Karşı taraf Manhattan. Çok rüzgar var. Demirlerden bir şey gözükmüyor pek. Ama şöyle arkaya manzarayı alsam güzel olur mu?
Nereden?
Bilmiyorum.
Burayı çek oğlum.
Al bakayım, çek önden.
Bu manzara işte.
Bir anlamı var mı?
Yok mu?
Yani.
Yenilik.
Kardeşim seni
Ya
Yeni bir yer.
Bartın'a geri gönderelim ya.
bu ülke benim için ya benim en zengin hissettiğim ülke oldu. Çünkü çok para kazandık burada. İstediğim gibi harcayabildim. Türkiye'de mühendislik yaparken böyle şeyler yaşamamıştım. Buraya gelince çok şaşırdım.
Ya kazanıyorsun. Bir de o kadar harcamıyorsun.
Kazanıyorsun, harcamıyorsun. Yani harcamak istesen de harcayamazsın. Alım gücün çok yüksek.
Ben harcamak istesem öyle bir harcarım ki birader.
Ya istersen harcarsın da yani yine bir sürü şey almana rağmen cebinde para kalır yani. Eğer
İnsanda şu duygu var ama yani bak.
Bak tatmin olabiliyorsun ha.
Türkiye'de bu kadar param yoktu.
Semih çek oğlum şurayı.
Bir tane ayakkabı alıyordum.
çek abi, Hüseyin çek şurayı abi.
Oops. This one is uh, Manhattan Bridge.
Evet. Geldiğimiz köprüde çek.
Değil.
Arkadaşlar benim ev burada. Eve gidiyoruz. Biraz zenginlik.
Ev tam nerede hocam ev? Hangi bina?
Şu, şu gökdelenin elli sekizinci katı kanka.
Oo, iyi iyi.
Hocam şunun muydu? Ben yanlış hatırlamıyorsam ben arkada kaldı diye hatırlıyorum.
Şuraya.
Aa bak şurası güzelmiş. Siz görmüyorsunuz büyük ihtimalle ama.
Times Square'e gidiyoruz değil mi biz şu an?
Evet.
Köprüler de eskiymiş ha. Tarihini anlatsın biraz ya Yahya.
Oğlum ben tarihi anlatacak kadar burada kalmadım.
Onu, onu Hasan'la
Hasan'ın burada olması lazım. Hasan
Aynen o, o
çekeriz abi.
Hasan'la çekmemiz lazım ya.
Hasan, o Hasan bir Hasan işte.
Hasan bir şeyler anlatır. Pardon Jack.
Öyle abi işte Amerika. Macera dolu Amerika. Bu kadar.
Bir de çok şey var abi. Burada Amerikalı Amerikalılar kimler yani?
Al abi devam et konuşmaya.
Burada Amerikalı gördük mü?
Abi yok abi.
Gerçek Amerika kim?
İngilizcem gelişmiyor ya.
Aynen.
Konuşamıyorum, İngilizce konuşamıyorum.
Bizim bizim work, work and travel work and travel'a gittiğimiz yer Maine, Bar Harbor.
C C diyorum ya. ¿Cómo estás diyorum.
Şu an travel yaptığımız yer New York, Manhattan, Brooklyn, işte New York City buralar.
İmam şarkı yaptı.
Yani New Hampshire'a gittik, Boston'a gittik. Boston çok farklı, New York çok farklı.
New Jersey?
New Jersey zaten farklı. New Jersey'de zaten İngiliz şey İngilizce, Amerikan yok.
İngilizce konuşan çok.
İngilizce konuşan yok. İspanyolca konuşuyor herkes.
Yani herkes İngilizce biliyor ama kendi aralarında kendi vatandaşları niye İngilizce konuşsun, anladın mı?
Türk. Aynen. O da var. Ya çok göçmen var şeyde.
El Salvador.
El Salvadorlu gördük bir tane. Boston'daydı o bu arada.
Aslında.
Ama şeyde çok var yani o e, Güney Amerika'dan gelen insan çok var. New Jersey'de. Sonra e, ne gördük lan başka? Böyle ilgimizi çeken.
Irk olarak mı derler?
Irk olarak.
Irk olarak. Abi çok fazla Çinli, Asyalı var.
Aynen Çin mahalleleri var burada. Küçük İtalya falan da varmış.
Asyalı çok fazla var.
Oralara gitmedik daha. Oralara gideceğiz. Sen biliyor musun oralara Yahya? Gittin mi Küçük İtalya'ya?
Yok.
Oralara gideriz beraber.
Yok.
Pizza yeri. Pizza. La pizza.
Güzel.
Joyce Pizza'da.
Joy Pizza'ya gideceğiz. O Spider-Man'in pizzacısı. Oraya gideceğiz. Orada video çekeceğiz. Başka nereye gideceğiz? Ee, şeye gideceğiz.
Abi gökdelene çıkacağız.
Empire State Building'e çıkacağız. Kaç katlı orası hocam?
iki yüz elli diyorlar da bence üç yüz.
iki yüz elli diyorlarmış ama <laughs> Yahyaca üç yüzmüş.
Bence üç yüz.
O zaman oraya bir sayalım biz. Garanti olsun. Oraya gideceğiz. Ee, bu özgürlük heykeli var. Orada bir tekne turu falan yapılıyor. O, ona katılacağız inşallah. Hava çok kötü. Dün bugün çok kötüydü. Bir de ben daha yeni geldik. Yahya'cımın taşınma işleri falan filan. Onları
Bizim bu Anka gel New York'u gezdi mi bir
Hop.
sonra bakacağız.
ara biliyor musun?
Onlar gelecekti galiba.
Tam gezdi mi New York'u?
Bak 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 bak.
Gezmediler daha.
Falan filan arkadaşlar.
Bak.
New York vlogu bugün.
Sara ne yaptı?
Aa, bu arada bugün liseden arkadaşım Ozan'la buluşacağız. Şimdi onunla Manhattan'da ee, Times Square'a gideceğiz. Orada buluşacağız. Belki Kübra da gelecek. Onlar gelirse onlarla da bir video
Ayrıca
Bu Kübra küfrettiğin Kübra mı?
böyle devam edeceğim. Küfür falan etmedim oğlum, ne alaka?
arkadaşlar
Bu diyordun ya işte bizi sattı falan diyor.
Ne?
Times Meydanı'na
Bizi sattı falan diyordun Ozan'la böyle.
Bizi sattı mı?
Ha.
Yok lan, o değil.
O kimdi?
Onu hatırlamıyorum da videodan sonra konuşuruz.
tamam.
Ciao.
Arkadaşlar.